Evet.
Burada ne yapıyoruz böyle?
Elmasın içinden çıkmasının iki yolu var. Bu şekilde ya da bu şekilde. Ben de öyle düşündüm. Ayrıca dolabım da boş.
Ee, ne zamandan beri paralı askersin?
Hey, onu nereden?
Sağ elime bakmakla öyle meşguldün ki sol elime bakmayı düşünmedim bile.
Sol elim benimkine kelepçeli. Bu hileyi öğrenmeliyim.
Şunu da alalım mı?
Kaçmayı denemeyeceksin, değil mi?
Bak, kelleme yarım milyon koyulduysa sanırım beni kesmeyecek insanla kalmayı tercih ederim.
Peki. Kaçmayı denersen seni öldürürüm. Çocuk olman umurumda değil.
Hı?
Bunu gördüm.
Bak gerçekten. Buralara nasıl geldin? Yani süslü yerlerden alışveriş yapıyorsun, para basıyorsun. Kendine ait bir işin var. Bunu nasıl yaptın? Hadi anlat bana. Şöyle kadın kadına. Yan kesici olmak iyi hoş ama bende bir potansiyel var. Yani nasıl senin gibi olabilirim? Şey, deli olman dışında tabii. Ona hariç tuttum.
Madde bir. Kimse benim gibi değil. Biraz yaklaşmak istiyorsan tıp fakültesine gidip psikiyatr olmalısın. Tımarhanede çalışıp hastana aşık olmalısın. Hastayı hastaneden kaçırıp suç hayatına girmelisin. Kimyasal tankına atlayıp kendini ispat etmelisin ve Batman'e yakalanmalısın. Hapse düşüp boynunda bir bombayla kaçıp dünyayı kurtarmalı, hapse dönmeli ve yine kaçıp bahsettiğim deli adamdan ayrılıp tek başına kalmalısın. Madde iki. İçinde salatalık olan bir şişe çeşme suyuna altı dolar vermek, delilik budur. Bu dükkandan alışveriş yapmıyorum ki. Bu dükkanı soyuyorum. Farz et ki bu ilk dersin. Para ödemek aptal işidir. <laughs> Çekil bakalım.